Bugün sizlere GTA 4'ün geliştirme sürecinde planlanıp dönemin teknik sınırları ve baskıları nedeniyle oyunda yer almayan inanılmaz detaylardan bahsedeceğim. Bugün GTA 6'da beklediğimiz pek çok özellik aslında GTA 4 için düşünülmüştü. Ancak burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Rockstar Games 2007-2008 döneminde bile bu kadar ileri düzey fikirler üretiyordu. Bu da onların oyun dünyasındaki akıl almaz vizyonunu bir kez daha kanıtlıyor. Her NPC kendi hayatını yaşayacaktı. GTA 4'te mesela her NPC kendi hayatına sahip olacaktı. Sabah işe gidip akşam eve dönen, alışveriş yapan ya da parkta vakit geçiren NPC'lerle oyunun dünyası gerçekten yaşayan bir şehir gibi hissettirecekti. Bu fikir 2007 yılında planlanmıştı. Şimdi bir düşünün, o dönemde bu detaylar aklımıza bile gelmezdi. Rockstar Games 2007-2008 döneminde bile bu kadar ileri düzey fikirler üretiyordu. Bu da onların oyun dünyasındaki akıl almaz vizyonunu bir kez daha kanıtlıyor. Dinamik şehirler ve etkileşimler olacaktı. Mesela Liberty City'de yarattığımız kaos sadece polislerle sınırlı kalmayacaktı. Ana haber bültenlerine çıkacaktı. Mesela bir araba patlattığımız zaman veya bir katliam yaptığımız zaman ana haber bültenlerine çıkacaktık. Liberty City'deki bütün NPC'ler bizleri konuşacaktı. Ayrıca Liberty City dinamik bir yapıda planlanmıştı. Mesela görevlerde ilerlediğimiz zaman haritadaki inşaatların tamamlandığına şahit olacaktık. Tıpkı RDR2'deki gibi. Rockstar Games'in o dönemde bile oyunun dünyasına böyle detaylar eklemeyi düşünmüş olması bile akıl almaz. Rockstar'ın nasıl vizyonlu bir firma olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda GTA 4'te elektrik direklerine tırmanabilecektik ve bu sayede çeşitli kaçış teknikleri geliştirebilecektik ve şehri yukarıdan gözlemleyebilecektik. GTA 4'te detaylı araç mekanikleri ve hava yastığı sistemi olacaktı. GTA 4'te araçlarda hava yastığı olacaktı. Mesela bir arabayla kaza yaptığımız zaman hava yastığı açılacaktı. Tıpkı gerçek hayattaki gibi. GTA 4'te soygun ve gasp mekanikleri düşünülmüştü. Banka, dükkan ve benzin istasyonlarını soymak, sokaklarda gasp yapmak, hatta araçlardan lastik sökmek gibi detaylı suç mekanikleri düşünülmüştü. GTA 4'ün haritası çok daha büyük ve devasa olacaktı. GTA 4'ün haritası GTA 5'ten bile büyük olacak şekilde tasarlanmıştı. New York eyaletini kapsayan bu harita yan şehirlerle birlikte devasa bir dünya sunacaktı. Uçak kullanımı da planlanmıştı. Ancak o dönemin teknik kısıtlamaları nedeniyle bu özellikler hayata geçirilemedi. 2007-2008 döneminde Rockstar Games'in bu kadar detaylı ve ileri düzey fikirler üzerinde çalışmış olması onların oyun dünyasında neden bir efsane olduğunu kanıtlıyor. Yalnız bir oyun yapmak değil, oyunculara gerçekten yaşayan, nefes alan bir dünya sunmayı hedeflediler. Ve bu hedefleri bugün GTA 6'yı neden bu kadar çok heyecanla beklediğimizi açıklıyor. GTA 4 bu detayların yalnız bir kısmını bile hayata geçirebilseydi belki de oyun dünyasını tamamen değiştirebilirdi. Rockstar'ın inanılmaz vizyonu sayesinde bu serinin her oyunu bir sonraki için çıtayı daha da yükseltiyor. Eğer bu tür içeriklerden hoşlanıyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için görüşmek üzere. Hoşça kalın.